Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü nefis irmik helvası tarifiyle geldim. Hemen tarifimin yapımına başlamak istiyorum. İlk olarak şerbetimizi hazırlıyoruz. Şerbeti için bir buçuk su bardağından biraz fazla toz şekeri, bir su bardağı suyu ve bir su bardağı sütü uygun bir kaba alalım. Ocağın altını açarak ısınıncaya kadar, e, böyle ara ara karıştırarak, e, ocakta tutalım. Çok uzun süre tutmanıza gerek yok. Şekerin erimesi kafidir. Geniş bir tencereye, pilav tenceresine olabilir, yüz elli gram kadar tereyağını alalım. Yarım çay bardağından biraz eksik sıvı yağı da ekleyerek ocağımız kısık ateşteyken tereyağı yanmadan, e, yavaş bir şekilde eritelim. Üzerine yağ eridikten sonra iki su bardağı irmiği ekleyelim ve ocağımız orta ateşten biraz daha düşük derecedeyken irmiği kavuralım sürekli karıştırarak. Ortalama on beş yirmi dakika kadar kavurmamız yeterli olacaktır. Rengi dönmeye başlayacak birazdan, kademeli bir şekilde gösteriyorum sizlere. Çok uzatıp sizleri de sıkmak istemem. Biraz kavrulmaya devam ettikçe şöyle kıvamı biraz daha, e, cıvıklaşıyor gördüğünüz gibi. Birazdan daha da toparlanacak. Ben ortalama on sekiz on dokuz dakika kadar kavurdum. Sizler rengini ne şekilde seviyorsanız, ne kadar kavrulmuş seviyorsanız on beş dakikadan sonra şöyle bir değerlendirin. Bana göre bu tam ideal kıvam. Artık şerbetini yavaş yavaş ekleyeceğim. Tencere çok kızgın olduğundan şerbetini eklediğinizde çok sıçrayabilir. Onun için azar azar ekleyin ve ocağın altını kesinlikle kısın bu aşamada. Şerbetini ekledikten sonra sürekli karıştırıyorum. Zaten kısa sürede şerbetini çekecek. Etrafa sıçramalar sona erdikten sonra ocağın altını yine orta ateşe getirebilirsiniz. Tam anlamıyla çektirmeyeceğim şerbetini, hafif nemli bırakacağım. Çünkü demlenmeye bırakacağım sonra. Gördüğünüz gibi kısa sürede çekti ve artık bu haldeyken ocağı kapatıyorum ve demlenmeye bırakıyorum on on beş dakika kadar. Ardından servis etmek üzere tencerenin kapağını açabiliriz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra dondurmalı bir servis hazırlamak istedim ben, yaz aylarına yakışacak türden. Dondurmalı irmik helvası gerçekten harika oluyor. Şöyle yuvarlak bir kasenin içerisine buzdolabı poşetini geçirdim. Streç filmde geçirebilirsiniz. Bir miktar helvayı dibine koydum ve hafif çukur yaptım ortasına dondurma yerleş-, yerleştireceğim için. Elimde kesme dondurma vardı, Antep fıstıklı. Ondan ekledim. Sade Maraş dondurması kolay erimeyen bir dondurmayla çok güzel oluyor. Helva biraz sıcak olduğu için dondurma kısa sürede erimesin. Sunumu daha şık olacaktır böylelikle. Üzerine bastırıyorum ki kalıp şekilde çıksın, arada boşluklar kalmasın. Şöyle bir servis tabağına ters çeviriyorum. Ve gördüğünüz gibi muntazam bir şekilde kalıp gibi çıkıyor.
Üzerine Antep fıstığıyla ya da benim gibi parça fındıkla süsleyebilirsiniz. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi videonun yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.